Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda ucuz eşyalarla bir evimi düzenleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Umarım videomu beğenirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdi önce bir ev seçmek istiyorum. Hemen evlere doğru ilerleyelim. Bu ev seçtim arkadaşlar. Şimdi hemen bu evi ben bir sıfırlayacağım. Ve sadece dediğim gibi ucuz eşyalarla veya bedava alınan eşyalarla evimi düzenlemeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz tekrardan. O zaman siz hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Ben de o sırada düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, duvar renklerini böyle yaptım. Bir tane duvarı da, bir tane odanın duvarını da yeşil yapacağım. Böylece yeşil ekran yapabilirim. Şimdi ise sizlere kullanacağım genel malzemeleri göstereceğim. Koltuklardan gördüğünüz üzere bu altına satılanlardan, yani şu gördüğünüz üzere morlu pembeli, pembeli mavili, onlardan kullanabilirim ve çoğunlukla da şu mavi bundan arkadaşlar kullanabilirim. Bu arada sizlere yeni güncellemede gelen kimsenin fark etmediği bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle yapınca gördüğünüz gibi istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz ama buna basınca böyle adminin belirlediği yerlere koyabiliyorsunuz sadece, böyle tırtıklı gidiyor arkadaşlar. Neyse, ben şunu kapatayım ve düzenleyeyim. Ben şu altına satılanlardan kullanmaya karar verdim. Çünkü mavi koltuk güzel durmuyor bence. Evet arkadaşlar, ev bitti. Dışını düzenlemeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Merak etmeyin, videodan sonra düzenleyeceğim.
O zaman hazırsanız içini görmeye geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta böyle bir salonumuz var. Burada da zaten videonun konusu olan ucuz eşyalarla yapmaya çalıştım. Evime kaç puan verdiğinizi yazabilirsiniz. Bu oda oturma odası arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 1000 altına satılan bir televizyon. Bakın burada evin önünde bir paspas var. Kalpli halı, bu bize bedavaya veriliyordu oyuna ilk başlandığında. Bunlar da zaten 1000 altına satılıyordu hepsi. Bitkiler ise buradaki saatteki etkinliklerden bedavaya geliyordu. Yani bunlar da bedava. Şimdi ise mutfağa geçtim. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu bitki yeni güncellemede gelen şeyi ben elmas veya altını almadım. Bana sürpriz kutudan çıktı. Bedava bir şekilde sürpriz kutudan aldığım için bence bir sakınca yok gibi. Fakat eğer siz karşı olursanız buna tabii ki kaldırabilirim. Bu da yılbaşı güncellemesinde altın ile gelmişti, 1000 altına. Ve zaten bu sandalyelerde Crazy Run gibi oyunları oynadığınızda sizlere biletler veriyor. Bu biletlerle alabiliyorsunuz. Ve zaten bunlar da bedava verilen buzdolapları vesaire vesaire. Bu tablo da arkadaşlar Valentina güncellemesinde bedavaya veriliyordu. Ben bu yüzden koydum. Dediğim gibi yine karşı çıkarsanız söylemeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi ise benim odama geçelim. Birazcık boş kaldı. Ben burayı sonra yine düzenlerim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir dolap var ve bu yatak da 1000 altına satılıyordu. Ben de kız olduğum için erkek yatağı koymanın ne anlamı var diye düşündüm. Ve arkadaşlar <clears throat> 1000 altına satılan bir de çalışma masası ve bilgisayar vardı üstünde. 10 üzerinden bu arada eve 10 üzerinden kaç puan verdiğinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Fikirlerinizi dikkate alacağım ve ona göre düzenleyeceğim.
Burası ise yeşil ekran odası. Buraya pek bir şey yapmadım. Çünkü yeşil ekran odası adı üstünde. Yani yeşil ekran yapmak için pek bir şey koymaya gerek yok. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Böyle içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın lütfen. Ve ayrıca yorum yapıp abla şurayı değiştirsen çok güzel olur diye düşünceleriniz varsa yoruma yazmayı unutmayın. Düşüncelerinizi dikkate alacağım ve ona göre düzenlemeler yapacağım. O zaman sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.